Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar Unboxing Simulator oynuyoruz. Ben de zaten oyuna yeni başladıydım. Yani hani yeni başlamadım da 2-3 gün önce başlamıştım. Hani çok oynamamıştım. Zaten falan bu alana geçtim işte. O aşağıda oynamak isteyen varsa arkadaşlar bu oyunu linki var. Kaç lazım? 2 milyon 800. Oyunun amacı böyle işte kutu kırıp böyle eşyalar falan çıkarıyorsunuz. Bunlarla daha güçlü olup daha iyi yerlere gidiyorsunuz. Petler falan var. Aha, dur bir dakika arkadaşlar. 600 tam. Siz 3 tane takassınız büyük ihtimalle. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada arkadaşlar aşağıda profilimin ve oyunun linki var. Tekrar söylüyorum. Öbürü kaç? 2,5 milyon. Yok. Yeni bölgeye geçeceğiz o zaman. Bu arada arkadaşlar istediğiniz böyle bu tarz oyunlar varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Onları çekeriz. 200. Ne geldi? 812. Benim damage'im kaç? 58 milyon. Şöyle. Ne zamandır video çekmediğim için video çekmeyi unuttum biraz. Kusura bakmayın. 600 tamam. Gerek yok şu anlık. Hızlı bir şekilde şu arkadaşımıza yardım edelim. Mesela bunun damage'i kaç? Sahtimur. 4 milyon. O helal lan, nasıl kırdın? Biz de şuna gidelim. O arkadaş biraz zorlanıyor. Sana yardım edelim. Şah Timur da geldi. Şah Timur Türk herhalde. Tam bilmiyorum. Ya keşke otomatik takma olsa ya. 2 milyon 800. Bu arada arkadaşlar ben oyunda kod kullanmadım. Yani kodları bilmiyorum. Bakmaya da üşendim. Öyle kasıyorum. Kaç dakika? Tamam. Bu arada şeyimiz gelmiş midir? Coin kutumuz ya. Bakalım arkadaşlar gidip. Biraz yavaş benim karakter. Aa, gelmiş. Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle şeyler var. Mesela 1K kutu açarsan 5 hot stork veriyor. Şöyle. Hani benim 45 bu sizde 20 falan oluyor. Öyle işte görevleri yapa yapa havada şey alıyorsunuz. Bakalım kaç gelecek paramız. 806 milyon şu an. <clears throat> Dur şunu alayım önce. Kaç gelecek?
1 milyon 330 milyon oldu. Enchant yapalım gelmişken. Bu arada arkadaşlar oyunda enchant var. Böyle yer dolunca böyle geliyorsunuz. İstediğiniz bir şeye tıklıyorsunuz, şapkaya. Oradan enchant diyor. Ben de otomatik seçiyor. Sort'tan ayarlayabilirsiniz siz onu. 2 milyon 800. Orada da yeni petler falan var herhalde. Şah Timur muydu? Aynen. 200. Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Çok uzun tutmak istemiyorum. 7 dakikada falan bitiririm. Kaç kutu var bizde? Yo, biz burada değiliz. Biz güçlenmişiz lan bayağı. 106 level bonus. 63 milyon damage. 864 kutu. Tamam. Oy, büyük kutu çıktı yani. Arada arkadaşlar daha fazla unboxing videosu için yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ya da like'lardan anlarım da. Büyük ihtimalle az like gelir bu video. Çünkü ne zamandır video çekmediğim için. Şöyle. Aha, epic geldi. 837. Oğlum. Ya bu ne ya, çık. Evet. Bu 812. Oğlum. Ya bu ne? 812. Aynen, tamam. Şu an maksimum performanstayız. 65 milyon damage. Aha, epic de geldi. Mükemmel oğlum ya. Dur. Takalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Aa, dur. Ha, tamam. Aa, iyi, paramız da birikiyor. Burada bir hediye kutusu var da oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Biraz daha şöyle buralarda hızlı hızlı kasmak. Otomatik takma olsa aşırı iyi olurdu ya. Bu arada arkadaşlar 1K abonede ya da 100 abonede Robux çekilişi yapacağım. 100'de 500'de 1K'da. 1 milyar diyecektim, sonra vazgeçip 1K dedim. O yüzden biraz değişik oldu. Kusura bakmayın. Görüyorsunuz biz makine gibi tarıyoruz. Bu arada vuruş hızınız headlerden. Ben 3 tane taksam bayağı ben de Şah Timur gibi yavaş vururum da. Bende 8 at var. O da kaç Robux bakayım. Nerede lan? Kaç Robux? 350 mi? 400 mü? Öyle bir Robux biçimiydi. <clears throat> 8 12 8 12. Bayağı iyiymiş ya bu hat. 1K. Legendary. Burada konuşurken şey aldı. Yani oğlum ben niye konuşamıyorum ya? Biraz video çekmeyi unuttum. Tekrardan kusura bakmayın. Bu arada pet, aha dur, pet açmayacağım. Şu bölgede yeni petler var. Böyle göstereyim bakın. Şurada yeni petler var. Bu yeni bir oyun değil de eski bir oyun ama hala çok güzel. 1K kişi falan oynuyor. Zaten oyunun linki açıklama kısmında, isteyen girip oynayabilir arkadaşlar. Kaç dakika oldu? 7. 8-9 dakikada bitiririz. Derken arkadaşlar epic geldi. 8 12 8 12. Hop. Umarım video kasmıyordur bu arada, ayar yapmadım çok. Ya da şunu bir yapayım da kasmasın. Arkadaşlar bayağı bir az kaldı. Şunlara zaten kıramıyorlar ya. Yardım edek de arkadaşlar. Hem onlara para gelsin hem de bize gelsin. Orada chatte Rus var. Evet arkadaşlar, yeni bölgeye geçiyoruz. İstenirse her videoda bir bölgeye geçebilirim. Ya da videoda mesela böyle hızlandırıp 2-3 yer atlayabiliriz. Evet, açtık arkadaşlar. Yeni şeyler bayağı var. Yeni bölge Candyland. Ben bayağı bir ilerlemiştim bu oyunda ya. 5K 2K 5K'ymış lan bu. 2K'ymış. Takviye Robux alalım. 2K. Yetmiyor ki oğlum 5K'ya. Öbür, aha, Rare geldi arkadaşlar, 1K. Kaç? 74 milyon. Arkadaşlar madem bu videomuzda bu kadarlık olsun. Başka videolar için başka videolarda görüşürüz. Zaten istenirse bunun devamını atarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.